Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kan Çiçekleri dizisinin kadın başrol oyuncusu Yağmur Yüksel'dir. Yağmur Yüksel'in ilk dizisi Kan Çiçekleri'dir. Güzel oyuncumuz Yağmur Yüksel dizisinde Dilan karakterine hayat vermektedir. Dilan karakterinin kıyafetleri de merak edilmektedir. Bizler de Yağmur Yüksel'in canlandırdığı Dilan karakterinin bütün elbise, pantolon, etek, tişört, kazak, gömlek, kazak, mont, ceket, yelek, hırka gibi tüm kıyafetlerini kanalımızda paylaşacağız.